Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok pratik hem çok lezzetli bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim arkadaşlar. Tarifin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayınız. Tatlımızın yapımına ilk olarak şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz arkadaşlar. Uygun bir tencerenin içine iki su bardağı dolusu toz şekerimizi alıyoruz. Üzerine üç su bardağı kadar ılık suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu ekledikten sonra şöyle bir dilim kadar da limon ekleyeceğim arkadaşlar şerbetin içine. Limonun aroması şerbete gerçekten çok yakışıyor. Ben şerbetli tatlı yaptığımda mutlaka şerbetimin içine ya limon suyu ekliyorum ya da şöyle bir parça kadar limon ekliyorum arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla şöyle şeker eriyene kadar birazcık karıştırıyorum. Bu sırada da ocağımın altını açtım. Orta ateşte şerbetimi pişireceğim. Tatlımın şerbeti pişerken ben de hamurunu hazırlayacağım arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak şekilde buluşturacağız. Karıştırma kabımın içine bir çay bardağı kadar yoğurt ekledim. Şimdi üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından bir adet yumurta ekliyorum. Yumurtayı da ekledikten sonra bir çay bardağı kadar irmik ekliyorum arkadaşlar. Ardından bir paket de vanilya ekledikten sonra şöyle malzemelerin birbirine iyice karışana kadar karıştıracağım. Evet, karıştırma işlemini şimdilik durdurdum arkadaşlar. Üzerine iki su bardağı kadar un ekleyeceğim. Daha sonrasında da bir paket kabartma tozu ekleyip karıştırmaya devam edeceğim. Eğer gerekirse un ilavesi yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama iki su bardağın yeterli olacağını düşünüyorum. Kabartma tozunu da ekledikten sonra tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemini bitirdim. Tatlımın hamuru hazır arkadaşlar. Toplamda iki su bardağı kadar un kullandım. Sizlere şöyle yakından da hamurumun kıvamını göstereyim. Bakın. Hamurumu hazırladım, bir kenara koydum. Şimdi şerbetimi kapatmaya geldim. Sizlere de şöyle göstereyim. Kaynamaya başladıktan sonra altını kıstım ve on dakika kadar da kısık ateşte pişirdikten sonra şerbetim hazır oldu arkadaşlar. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım ve tatlımı hazırlayacağım. Söylediğim gibi tatlı sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şimdi sıra geldi tatlımın hamuruna şekil vermeye arkadaşlar. Bir ceviz büyüklüğünde hamurumu kopardım. Şöyle avucumda yuvarlayarak şekil veriyorum. Daha sonrasında yuvarladığım hamurumu şöyle her tarafını irmiğe buluyorum. Daha sonrasında yağladığım borcama diziyorum arkadaşlar.
Hamurum bitene kadar aynı işlemi bütün hamurlarıma uyguluyorum arkadaşlar. İlk önce avucumda yuvarlıyorum. Daha sonrasında dediğim gibi irmiğe bulayıp yağladığım borcama diziyorum. Hamurlarımın hepsini bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir bıçak yardımıyla hepsinin üzerine çizikler atacağım. Böylelikle piştiğinde güzel bir görünüm elde etmiş olacağım. Fırınımı önceden ısıttım. yüz yetmiş derecelik fırında tatlılarımı pişireceğim. Tatlım pişti arkadaşlar. Şerbetim de soğudu. Şöyle sizlere kıvamında gösterdim. Sıcak tatlımın üzerine soğuyan şerbetimi her yerine gezdiriyorum. Şerbetini döktükten sonra iki üç saat kadar da dinlendiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde tatlının içine şerbet daha güzel çekmiş oluyor. Dinlendirdikten sonra da nar taneleriyle süsledim arkadaşlar. Sizler de evinizdeki malzemelerle dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.